İşletmelerin kuruluş amaçları kâr elde etmektir. Bilindiği gibi bir şirketin toplam gelirlerinden giderleri düşüldükten sonra kalan tutar, kâr veya zarar olarak nitelendirilir. Şirket, iki veya daha fazla gerçek ve tüzel kişinin ticari bir amacı gerçekleştirmek için sermaye veya emeklerini birleştirerek oluşturdukları ticari kurum, yani bir ortaklık olduğuna göre tüm şirketlerde ortakların şirketin kârı üzerinde hakları olduğu gibi zararında da sorumlulukları vardır. Nasıl ki şirket kâr elde ettiği zaman ortaklara dağıtılıyorsa, zarar söz konusu olduğu zaman da ortaklar arasında paylaşılması gerekir. Bu bölümde kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: Kâr dağıtımı, zarar dağıtımı, kâr payı, ortaklık payı ve yedekler. Bu programı izledikten sonra kâr dağıtımı nedir, zarar dağıtımı nedir, ortaklık payı nedir, kâr payı nedir, yedekler nedir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Kolektif şirkette kâr dağıtım esasları genellikle şirket sözleşmesinde belirlenir. Kâr dağıtımı sırasında sözleşmede belirtilen kurallara uyulması zorunludur. Ortaklar, kâr ve zarardan kendilerine düşen payın belirlenmesini şirket sözleşmesiyle veya sonradan alacakları bir kararla içlerinden birine veya bir üçüncü kişiye bırakabilirler. Bu ortağın veya üçüncü kişinin vereceği kararın hakkaniyetle aykırı olmaması şarttır. Söz konusu kararın öğrenilmesinden itibaren üç ayın geçmesi, belirlenen kâr payının ortak tarafından tamamen veya kısmen alınması veya başka bir kimseye devredilmesi, zararın ödenmesine başlanması gibi açık veya zımni kabulü gösteren durumlarda dava hakkı düşer. Şirket sözleşmesinde öngörüldüğü takdirde faiz ve ücretler faaliyet dönemi içinde ödenir. Her ortak, şirketten faaliyet dönemi sonunda gerçekleşen kârdan kendisine düşen payı, şirkete ödünç olarak verdiği paranın ve kararlaştırılmışsa koyduğu sermayenin faizlerini, şirket sözleşmesi gereğince hak ettiği ücreti, kanuna veya şirket sözleşmesine göre yıl sonu bilançosu çıkarılmamışsa çıkarılmasını, bilançoda kâr payı saptanmamışsa saptanmasını ve alacaklarını isteme hakkına sahiptir. Kârın ortaklara ne şekilde bölüştürüleceği genellikle şirket sözleşmesinde belirlenir. Kâr dağıtımında şirkete konan sermaye, yönetimde görev alma, kişisel itibarın işletmeye sağladığı katkı gibi değişik ölçüler söz konusu olabilir. Kolektif şirketlerde kâr, ortaklara şu şekillerde dağıtılabilir. Kâr, ortaklar arasında eşit dağıtılır. Kâr, ortaklara sermaye paylarına göre dağıtılır. Kâr, ortakların sermaye paylarına faiz ayrıldıktan sonra dağıtılır. Kâr, yönetici ortağa prim verdikten sonra dağıtılır.
Örneğin iki ortaklı A ve ortağı B, X kolektif şirketinin iki bin on altı yılı kârı yüz bin lira olup şirket sermayesi yüz yirmi bin liradır. İki ortağın da sermaye payları eşittir. Şirket sözleşmesine göre kâr, ortaklar arasında eşit dağıtılacaktır. Bu bilgilere göre şirketin muhasebe kaydında beş yüz doksan dönem net kârı hesabı borçlandırılırken üç yüz otuz bir ortaklara borçlar hesabı alacaklandırılır. Şirketlerin amacı kâr elde etmek olmakla birlikte zaman zaman zarar da söz konusu olabilir. Zarar, işletmenin varlığında bir azalmayı ve dolayısıyla işletmenin öz sermayesinde bir azalmayı gösterir. Bu durumda da ortakların sermaye paylarında azalmayla sonuçlanır. Yani ortakların işletme varlıkları üzerindeki haklarında azalma olur. Kolektif şirkette zarar olduğunda bu zarar ortaklara dağıtılır. Ancak zararın ortaklar tarafından karşılanması için ortakların oy birliğiyle karar alması gerekir. Aksi durumda hiçbir ortak sermayesinden eksilen kısmı tamamlamaya zorlanamaz. Sermayenin zararla eksilen kısmı aksine karar yoksa gerçekleşecek kârla kapatılır. Kolektif şirketlerde zarar dağıtımı iki şekilde yapılabilir. Zarar, ortaklar arasında eşit paylaştırılır. Zarar, ortakların sermaye paylarına oranlı olarak dağıtılır. Kolektif şirketlerde zarar şirket bünyesine bırakılamaz. Yani beş yüz seksen bir geçmiş yıllar zararı hesabında tutularak gelecek yıllarda elde edilecek kârlardan karşılanma yoluna gidilmez. Zarar dağıtımı ile ilgili işlemler yapıldıktan sonra beş yüz doksan bir dönem net zararı hesabı alacaklandırılırken yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı borçlandırılır. Ortaklar zararı ortadan kaldırmak için şu kararları alabilirler. Zarar paylarını şirkete öderler. Zarar, ortakların sermaye payları azaltılarak yok edilir. Örneğin A ve ortağı B, X kolektif şirketi iki ortaklı bir şirket olup sermayesi yüz elli bin liradır. Şirketin iki bin on altı yılı zararı yirmi bin liradır. Sözleşmeye göre zarar, ortaklar arasında eşit dağıtılacaktır. Ortakların zararı kapatma yönünde karar alıp zarar tutarını şirketin banka hesabına yatırdıklarını kabul edelim. Bu durumda yapılacak Y M Y kaydında yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı borçlandırılırken beş yüz doksan bir dönem net zararı hesabı alacaklandırılır. Daha sonra yüz iki bankalar hesabı borçlandırılırken yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı alacaklandırılır. Komandit şirketlerde de kar ve zarar dağıtımı kolektif şirketlerdeki gibi yapılır. Kar, hasılat gider karşılaştırması yoluyla yani gelir tablosu yaklaşımıyla veya dönem sonu öz sermayesinden dönem başı öz sermayesi çıkartılarak yani öz sermaye karşılaştırması yoluyla yani bilanço yaklaşımıyla hesaplanabilir. Her iki şekilde bulunan kar yani muhasebe kârı aynıdır. Sermaye şirketlerinin pay sahiplerine dağıtacakları kar, muhasebe kârıdır. Kâr dağıtımı yapılabilmesi için muhasebe kârının veya önceki dönemlerin kârından bu amaç için kullanabilecek yedeklerin olması gerekir.
Kâr dağıtımı dönem kazancından yapılabileceği gibi önceki dönemlerde elde edilen kârların dağıtılmayan kısımlarından, kâr dağıtımına istikrar kazandırmak amacıyla ayrılan yedeklerden, belli amaca tahsis edilmemiş olağanüstü yedeklerden, ihtiyari yedek akçelerin dağıtılması mümkün olan kısımlardan da yapılabilir. Anonim şirket ortakları, kanun veya esas sözleşme gereği ortaklara dağıtılması gereken kârdan hisseleri oranında pay alma hakkına sahiptirler. Yıllık kâr, yıllık bilançoya göre belirlenir. Esas sözleşmede aksine bir hüküm yoksa kâr ve tasfiye payı, pay sahibinin sermaye payı için şirkette yaptığı ödemelerle orantılı olarak hesap edilir. Anonim şirketlerde sermaye için faiz ödenemez. Kâr payı ancak net dönem kârından ve serbest yedek akçelerden dağıtılabilir. Kâr payına mahsup edilmek üzere avanslı kâr payı dağıtılabilir. Anonim şirketlerde kâr dağıtımı işlemleri şu sıraya göre yapılır. Yönetim kurulu tarafından hesap dönemi sonundan itibaren üç ay içinde bir önceki yıla ait bilanço ve gelir tablosu düzenlenir. Yönetim kurulu hesap döneminin kapanmasından itibaren üç ay içinde genel kurulu toplantıya çağırır. Genel kurul bilançoyu, gelir tablosunu ve kâr dağıtımına ilişkin teklifi görüşerek onaylar. Kâr dağıtımına ilişkin işlemler, hesaplamalar ve muhasebe kayıtları yapılır. Ortakların kâr payları ödenir. Sermaye şirketlerinde ayrılması öngörülen yedek akçeler Türk Ticaret Kanunu'nun beş yüz on dokuzuncu maddesiyle hüküm altına alınmıştır. Buna göre yıllık kârın yüzde beşi ödenmemiş sermayenin yüzde yirmisine ulaşıncaya kadar genel kanuni yedek akçe ayrılır ve buna birinci tertip yedek akçe denir. Pay sahiplerine yüzde beş oranında kâr payı ödendikten sonra kârdan pay alacak kişilere dağıtılacak toplam tutarın yüzde onu kanuni yedek akçeye eklenir ve bu da ikinci tertip yedek akçedir.
Şahıs şirketi olan kolektif şirket, kurumlar vergisi mükellefi değildir ve ortaklar kişisel olarak gelir vergisi mükellefidirler. Bu nedenle kar, ortaklara T T K, şirket ana sözleşmesi ve ortaklar kurulu kararına göre dağıtılır. Ortaklar elde ettikleri kar üzerinden gelir vergisi öderler. Kolektif şirketlerde kar dağıtımı genellikle şirket sözleşmesiyle belirlenirken, komandit şirketlerde de kar ve zarar dağıtımı kolektif şirketlerdeki gibi yapılır. Anonim şirketler kurumlar vergisi mükellefidirler ve vergi ödendikten sonra kalan karın dağıtımı yapılabilir. Bu şirketlerde dağıtılabilir kar, T T K, şirket ana sözleşmesi ve genel kurulu kararına göre dağıtılır. Anonim şirketler, kurumlar vergisi bulunduktan sonra yasal yedekleri hesaplamak ve ayırmak zorundadırlar. Yasal yedekler, T T K'ya göre ayrılması zorunlu yedeklerdir.
Bu programda kâr dağıtımı nedir ve nasıl yapılır, zarar dağıtımı nedir ve nasıl yapılır, ortaklık payı nedir, kâr payı nedir, yedekler nedir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Muhasebe Uygulamaları ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.